Ya niye hareket etmiyor?
Yeter.
Ha.
Süpürgeli değil değil mi?
Ben nereden bileyim? Bu. Dörtlü umarım doğrudur ya. Şu bilim adama gitmeyelim. Heh tamam.
Abi ben burada kaldım.
Na orada kal. Kurdur. Zaten ışınlanacaksın belki. Hocam! Dayak yemek istemiyorum. Buraya koyayım da olmasın.
Allah rahmet eylesin, çok yedim.
Ya da ışınlanarak tokat yedim. Tokat yedim mi?
Tokat yemedim.
Ama boyun küçük.
Yok. Yok. Abi orada hapis kaldım resmen. Abi orada mektup alınmıyordu.
Alamazsın tabii, kilit aç. 30 dakika sonra.
30 minute later.
30 dakikalık ders çalıştı be.
Ay öğretmenim ter döktük.
Tamam hocam, matematikte kaç almışım? Matematikte 100. Var mı lan? Aa, asker! Asker mavi anahtarı buldu.
Sesi kısıyoruz burada.
Asker. Niye? Hayır, ben heyecanlıyım. Aksiyonları ben severim ha. Hocam eğer ölürsen sana şunu demek istiyorum ki. Neden benim? Neden? Hocam şunu diyeceğim. Kulağım ne oluyorsun? Hocam sana bir şey söyleyeceğim. Eğer sen ölürsen bir şey diyebilir miyim? Hocam ben öleceğiz mi? Lan lan lan! Arkadaşlar Yiğit korkup kaçtı. Geçin beyler, geç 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 geç.
Batu gel. Ah Run am ne diyor?
Boş.
Ne diyor?
Boş ver. Kabak kabak kabak. Vallahi çocuğuma. Kalsın o. Yok. Ya oğlum şu büyük de kalsın ya. Çok küçük bu. Pantolonsuz. Kim bana can bastı? Kim bastıysa ama canım kötü.
Aa Batu olmuyor.
Ne yapalım?
Aa sen konuşuyorsun sürekli.
Ben mi seçiyorum?
Sen konuş.
Ne yapak? Ha, kutulara bakalım. Siz bakın. Bulduk.
Bulmuşlar.
Burada. Koş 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 koş.
Hadi açtık.
Adam geç.
Kutuyu nasıl getirir? Kutuyu getirmesi imkansız.
Hadi.
Atlayın beyler.
Ay ben yapmıyorum. Siz yapar mısınız?
Niye? Korktun mu?
Evet, benim bakın.
Merak etmeyin, benim kilom çok iyi. Ve
Kimse basmasın.
hayır.
Ben bunu bilirim. Hadi dur.
Aa evet, değişmiş.
Bak ben sana dedim.
O değişmiş. O da çok güzel olmuş hatta. Hadi gel otur.
Ben bunu. Ondan sonra sen ne dedin?
Ben de dedim ki işte zombiler geliyor, bizim ölüm vaktimiz geldi.
Ama öl.
Müdürüm herkes ölüyor burada, ne yapacağız? Siz var bir şey.
Evet arkadaşlar.
Bu arada kafeterya mı gidelim?
Burada salak müdürümüz ısıracak.
Kafeterya gidelim mi? Ben ya da parkura gelirsek savunurum sadece. Zaten ışınlanacağız ya otomatik.
Ben bu kuşlarya gittim.
Allah rahmet eylesin. Ekran kaydı alacağım bunu. Ekran kaydını alacağım. Hadi. Peki. Aldım. Aldım.
Ana burada zombi var. Burada da zombi var kız.
Ekran fotoğrafı aldım müdürün.
Evet, ben burada kalacağım.
Otomatik ışınlanacaksınız. Mısın?
Ben.
<laughs> Neyse ben bu koltuğa oturayım. Ya! Ha. Bakalım ne var. Arkadaşım durun ya. Neyse
Ondan sonra sen ne dedin?
ben de şu YouTube'a gireyim.
Ekmek alırız.
Oyuncu Gamer bu.
Sonra sen ne dedin? Emin.
Ya tamam dur. Hemen YouTube'a gireyim. Oyuncu Gamer Batu'ya abone olayım. Gamers Türk'e gireyim.
Çık oradan, hayır.
Bu arada ben Gamers Türk'ü seviyorum YouTube'da.
Hepsinden çık. Aynen. Ben bayağı bir video.
Yok. Evet. Ekran kaydı alayım mı bunu? Yok. Yeter artık.
Zombiler geliyor olmasan da.
Zombiler şehri basmış.
Unutmayın. Zombiler geliyor. Onlar ağzını burnunu kıralım.
Yani bu arada
Aa, hayır.
Yiğit yanlış söylüyor, onu kulak asmayın.
Oksijenden. Oksijenden.
Aha.
Evinize saklanın.
Başkan Trump. Başkan Trump da olsaydı ya. O da benim, şimdi benim 4 tane baktığım arkadaşlar, aşağı baktığımız üzere 4 tane kitim varmış.
O da içeride misin?
<coughs> 3 tane de 3 tane ise bandajım var. Bir tane ve donutum var.
Kılıç alacağız. Kılıç alacağız.
Ha, bu arada parkursa ben parkur geçmem, ben sadece son.
Aa ben şey yapıyorum, kayıyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Yiğit. Eğer parkur olursa sen geçme, tamam mı? Zaten otomatik ışınlanacağız.
Ay Auto
Ya ben her zaman.
Crowbar mı? Beyzbol sopası aldım. İyi, ben de beyzbol sopası alacağım. Eğer 5 like gelirse ben de crowbar alacağım. Oho. Hoşuma gitti.
Ne oldu oldu ya?
Ol. Ve arkadaşlar çöpün arkasında ne var?
Abi keşke süpürge alabilseydik.
Arkadaşlar çöpün arkasında ne var sizce?
Evet. Hatırlarsın Kertenkele Kertenkeledeki maskeli kızın siyah haliydi ama bu pembe hali.
Çöpün arkası. Dur tamam. Hayır. Arkadaşlar bunu bilenler varsa yorumlara yazın. Mesela American Story orada mesela robotun maskesi mi? Yoksa başka bir oyunun maskesi mi? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. <clears throat> Ha, bu arada ben bir şey daha farklı söyleyeceğim. Klavyemin sesi çok çıkarsa onun için özür dilerim sesli klavye.
Ben de onları ağzına vurdum. Ağzına. Ağzına vurdum.
Ben savaşacağım. Ya bir şey söyleyeceğim. Arkamdaki kılıcı çıkarsaydım ya. Çok güzel olmaz mıydı?
Batu bak. Vuruyorsun.
Hazırım. Hazır ol.
Hazırlan. Adam lambayı.
Ulan ama da korkaksınız. Tek biz savaşıyoruz.
Allah!
Ha.
Abi bitirdik lan biz.
Ha. Abi bitirdi bu beni Allah yarabbim.
Biz de bunu bitirdik.
Ulan bir daha bana yardım etmezseni sorarım ben.
Canım kaç.
Neyse bu. Bir donut desem mi?
Öğretmenimize gelin.
Aa yok.
Ölmez de onu.
Donut al. Donut değil.
Abi.
Donut.
Abi sen
Donut. Donut burada ya. Gençler donut burada. Yani normalde bug var burada. Yani oyun hatası mı yoksa başka bir şey mi?
ben de onu alacağım ondan. Onut.
Donut'ta takas edek mi Donut?
Donut. Heh, bana takas verdi.
Bana da takas yap. Takas!
Oo, yine donutu vurdu. O golden donut.
Ya hayır ben almıyorum lan donut bunu.
Adı
Arkadaş 9 dakika olmuş, hemen öbür de.